Saça Türkiye'de böyle bir para harcanıyor.
Evet.
22 milyar lira. Neredesiniz bu pazarda?
Neredeyiz biliyorsunuz, discounter dediğimiz ulusal marketlerimiz var, gıda marketleri, parfümeri, kişisel bakım marketlerimiz var. Bu aslında bu kanallarda hangisinde neye odaklandığımızla alakalı. Bizim hikayemizde ilk 5-6 sene parfümeri kanalında sadece var olmak vardı ve biz 5. senenin sonunda parfümeride, Ciro'da bütün markaların yanında birinci marka olduk. Ve 2023'te de bunu adette birinci marka olarak gerçekleştirdik. Yani Urban Care Türkiye'de parfümeri kanalının adette ve ciro'da birinci markası oldu. Şampuan sonrası krem ve bakım ürünlerine baktığınızda Türkiye'nin tüm pazarın birincisi Urban Care. Yani aslında bakım odaklı bir marka olarak bakımı sahiplenmişiz ve rakiplerimize göre %60, %70 dağılımda olmamıza rağmen bu bizim için çok değerli. Bu seneki en büyük stratejimiz biraz daha rekabetçi olduğumuz, şampuanda da aslında bir atılım yaparak bu pazarda daha büyük yer elde etmek.